Kıymetli üyelerimiz, Hizmet İş Sendikası olarak tam 40 yılı aşkın süredir Şanlıurfa emekçilerin hakkını korumak, onların emek ve alın teri mücadelelerinde birlikte olduk. 5400 üyemiz adına en güzel toplu iş sözleşmelerinin ek protokollerini birlikte imzaladık. Son dönem imzaladığımız sözleşmeyle bu başarımızı taçlandırdık. Ülkemizde belediye şirketleri için imzalanan en iyi birkaç toplu sözleşmesini Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi emekçileri için hep birlikte imzaladık. Ülkemizde 31 Mart yerel seçimleri öncesi toplu iş sözleşmesi devam ederken o günkü işverene belediye emekçilerin haklarını verilmesi yönündeki mitinglerde çağrı yapan belediye başkanımız Sayın Kasım Gürpınar, Urfa Büyükşehir Belediyesi emekçileri olarak alkışladık, şükran duyduk. Ancak seçimden sonra bazı belediye bürokratların sendikamızdan yürürlükte olan 1 Temmuz 2024 tarihindeki sözleşmesi gereği ödenmesi gereken enflasyon zam oranını ek protokol ile geri çekilmesi yönünde bizlerden talepte bulundular. Bu görüşmede Türkiye'nin birçok ilinde belediyelerin mali yapısının bozuk olduğunu söylemiyle bizlere gelen diğer işverenlere verdiğimiz cevap gibi biz de görüşen bu arkadaşlara da üyelerimizin haklarını bize emanet ettiğini, bizlerin bir emek örgütü olduğunu ve işçilerin haklarından geriye götürecek bir düzenleme yapmayacağımızı ifade ettik. O günden sonra maalesef işveren adına hareket ettiğini söyleyen bazı memur ve bürokratlar üyelerimize baskı ve tehdit ile toplu iş sözleşmesi yetkisi alamayacak, yasa gereği sözleşme masasına oturamayacak sendikalara işçilerimizi üye yapmak için harekete geçtiler. Biz inanıyoruz ki Sayın Belediye Başkanımızın bu hukuksuz ve vicdanı olmayan uygulamalardan haberi yok. Çünkü bu uygulamanın sonu işçilerin yetkisiz sendikalara zorla üye yapılarak aslında Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi işçilerinin sendikaslaştırma ve ücretlerini düşürme, asgari ücrete mahkum etme operasyonudur. Çünkü bu sendikalar yasa gereği o iş yerinde yetki alamaz, yetki alamadığı için de toplu iş sözleşmesi yapamaz.
Biz üyelerimizin kör kuyuya atılmasına izin vermeyeceğiz. 6 yıl önce Hizmet İş Sendikamızın mücadelesiyle belediye şirketlerinin kadrosuna geçirilen taşeron ve sendikasız çalışan üyelerimizi tekrar eskiye döndürülmesine, sendikasız ve sözleşmesiz kalmasına müsaade etmeyeceğiz. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nde yetkili tek sendika HAK-İŞ/HİZMET-İŞ Sendikası'dır. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi bünyesinde her şirkette yetkimiz ve üye sayısındaki çoğunluğumuz devam etmektedir. Toplu iş sözleşmesi imzalama yetkisi de bizdedir. Sendikal örgütlenmeyi işveren eliyle yapmaya alışkanlık haline getiren, emekçinin hak ve hukuklarını savunmasından bihaber, işçilerin talep ve beklentilerini bilmeyen, sendikal kanunlardan habersiz, toplu iş sözleşmesi imzalamak için gerekli olan ülke barajını dahi geçememiş bu sözde sendikaların emekçilerin kazanılmış haklarını ellerinden almalarına, hayallerini çalmalarına, geleceklerini karartmalarına asla müsaade etmeyeceğiz. Bu sözde sendikacılar toplu iş sözleşmesi imzalama yetkilerinin olmadığını bile bile Şanlıurfa Büyükşehir'de çalışan emekçilerin kazanmış oldukları haklardan mahrum etmek için çalışmaktadır. Bunların amacı ne sendikacılık yapmak ne de emeği savunmaktır. İstedikleri emekçiyi mağdur olsun, iş barışı ve huzuru bozulsun, kaos olsun ve Şanlıurfa şehri zarar görsün. HAK-İŞ/HİZMET-İŞ Sendikası olarak emekçinin hakkını size yedirmeyeceğiz. Şanlıurfa emekçisinin sahipsiz ve yetkisiz sendikalara bırakmayacağız. Birlikte mücadele edeceğiz. Haklarımız ve çoluk çocuğumuzun geleceği için birlikte direneceğiz. Emekçilerin sendikal tercihine kimse ipotek koyamaz. Ne çalışma hayatından ne de kanunlar önünde buna kimsenin hakkı yok. Tehdit, baskı ve türlü sebeplerle emekçilerin sendikal hakkına müdahale eden işveren vekilleri de açıkça suç işliyor. İşveren vekillerin verdikleri destek ile ilgili olarak bütün materyaller ve deliller elimizde mevcut. Üyelerimizi korumak için her türlü hukuki, yasal girişimi ve eylemi yerine getireceğiz. İşçilerin sendikal tercihine müdahale eden kişiler için Türk Ceza Kanunu'nda ve yargı kararlarıyla 3 yıla kadar mahkumiyet verildiği bir gerçektir. Buradan tekrar işçilere baskı yapan amir ve memurlara sesleniyoruz. Elimizdeki delillerle yetkili mahkemelere sendikal baskılarla ilgili davaları açıyoruz. Sonuna kadar da takipçisi olacağımızı buradan ifade ediyoruz. Buradan Şanlıurfa emekçilerine de sesleniyoruz.
Sözde sendikacıların yalanlarına itibar etmeyin. Ülke barajını dahi aşamadıklarını bilerek yetkileri olmadığı halde sizlere toplu iş sözleşmesi vaatlerini veriyorlar. İnanmayın. Sözde sendikalar sizin emeklerinizi ve haklarınızı çalmak için çalışıyorlar. Şanlıurfa için gece gündüz çalışan emekçiler mağdur olsun diye çaba gösteriyorlar. Şunu bir kez daha yenilemek isteriz ki sendikamız Hizmet İş Sendikası sendikal mücadelede yarım asıra damgasını vurmuş iş kolunun en büyük sendikasıdır. Sendikal mücadelemizde hiçbir emekçinin hakkını yemedik, yedirmeyiz. Tüm üyelerimize bir kez daha sesleniyoruz. Sendikal baskılara boyun eğmeyin. Emeğinize, alın terinize ve aşınıza sahip çıkın. İstifa etmek zorunda bırakılmış tüm arkadaşlarımız sendikamıza tekrar üyeliklerini gerçekleştirsinler. Bir olursak, birlikte hareket edersek, bölünmezsek kazanan biz olacağız, kazanan siz emekçiler olacak. Hepinize teşekkür ediyorum.
Son. Sayın Başkan.